Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nesta'in ve huve hayru mu'in. Haccü temettü nedir? Ee, yani hem e, umre yapıyorsun hem de hac yapıyorsun. Mesela bugün buradan haca gidenler neye niyet ettiler? Hacı temettü yapmaya niyet ettiler. Temettü hacı yapacaklarını söylediler. Önce bir umre yapacaklar. Ondan sonra ihramdan çıkacaklar Mekke'de, işte harem bölgesinde. Ondan sonra tekrar hac için ihrama girecekler. İhramdan çıkıp tekrar hac için ihrama girdikleri için bir kan, kurban kesmeleri gerekiyor. Hac-ı temettü böyledir arkadaşlar. Oldu mu? Bakalım neymiş? Ve huve, bu hac-ı temettü, bu temettü hacı afdalu minel ifradi. Hacül ifraddan daha faziletlidir, daha hayırlıdır demiş İmam Ebu Hanife. Fakat Şafii mezhebinde, Şafii mezhebinde e, hacül ifrad daha eftaldir. Evet. Neden? E, hacül ifrad daha eftaldir Şafii mezhebinde? Çünkü diyorlar ki hacül ifrad katışıksız, sade bir hacdır. İçinde umre de yoktur. Sade hac olduğu için daha eftal odur demişler. Ee, İmam e, Ebu Hanife yani hac-ı temettü daha eftaldir derken o da muhtemelen ters e, şeyiyle düşünmüştür. E, yani işin içerisine bir umre de girince bir umrenin de mükafatı eklenmiş oluyor. Ve huve afdalu minel ifradi. İfraddan daha eftaldir. Ebu Hanife'nin rahmetullahi aleyhinin görüşü, içtihadı böyle. İmam Şafii hacül ifradın daha eftal olduğunu söylüyor. Ve sıfatuhu, bu hacü temettu'un sıfatı ise, yani şekli şöyle olur. En yuhrime bi umretin, bir e, umre için ihrama girecek. Önce bir umreye niyet edecek, ihrama girecek. Nerede? Fi eşhuril hac, hac aylarında. Hac ayları hangileridir?
Ramazan ayından sonra hangi aydır?
Şevval.
Bir Şevval gelir. İki Zilkade gelir. Üçüncüsü Zilhicce'dir.
Zilhicce.
Zilhicce, Zilhicce'nin de ilk on günüdür arkadaşlar.
Sekiz. On gün.
Oldu mu? Yani hac aylarında bir kere ne yapıyor? İhrama giriyor. Ama ne için ihrama giriyor?
Umre için.
Umre için ihrama giriyor. Temettü olabilmesi için hac aylarında umreye niyet etmesi gerekiyor. Temettü olabilmesi için. En yuhrime bi umretin fi eşhuril hac. Hac aylarında umre için ihrama girecek. O ve yatufe ve tavaf edecek. Oldu mu arkadaşlar? Ve yes'a Safa Merve arasında say edecek. Ve yahlika saçını ne yapacak?
Tıraş edecek.
Tıraş edecek. Ev yukassire ya da ne yapacak?
Sağ.
Kısaltacak. O vakat halle ve ihramdan çıkmış olacak. Bu kadar. Sümme ondan sonra yuhrime adam ne yapacak? İhrama girecek. Bir hacı, bak bu sefer hac için ihrama girecek.
Hacı.
Yevmet terviyeti, terviye günü Zilhicce'nin sekizinci günüydü. Değil mi? Terviye günü hac için ihrama girecek. Ve kablehu, ama terviye gününden önce hac için ihrama girmesi, terviye gününden önce hac için ihrama girmesi afdalı, bu daha afdaldır arkadaşlar. Ve yef'alu kel mufridi, aynen hacül ifrad yapan kişi gibi. Yani pratiği o şekilde yapar. Ee, ve yermulu, remil yapar. Değil mi? Tavaf yaparken yani koşar. O ilk turlarda. Ve yes'a, Safa Merve arasında say yapar. Ve aleyhi, bunun üzerine gereklidir. Hacı temettü yapanın üzerindedir. Demu temettü'i, temettü kanı. Değil mi? Bu bir ceza kanıdır arkadaşlar. Ee, ihramdan çıkmanın cezasını. O arada ihramdan çıkıp bazı şeyler yapmıştır. Normalde yasak olan şeyler yapmıştır. Temettü faydalanmaktır. Bazı şeylerden faydalanmıştır. Onun bedelini kan akıtarak ödeyecektir. Yani orada da o hikmet vardır arkadaşlar. Oldu mu? Fe illem yecid. Şayet adam mesela kurban olarak keseceği bir şey bulamadıysa, değil mi? Fe illem yecid ma yezbahu. Yani keseceği bir şey bulamadıysa sâme selâsete eyyamin, kaç gün oruç tutacak?
Üç.
Üç gün oruç tutacak. Ahiruha yevmu arefe. Yani e, son günü Arefe günü olacak şekilde ayarlayacak. Ne yapacak?
Son
Son günü Arefe günü olacak şekilde ne yapacak? Üç gün oruç tutacak arkadaşlar. وَلَوْ سَامَهَا قَبْلَ ذَٰلِكَ şayet yani Arefe günüyle bitecek şekilde hani üç gün oruç e, tutmadı, daha önce tuttu. Değil mi? Daha önce tuttu. Ve huve muhrimun, tabi kendisi eğer ihramdaysa caiz caizdir. İhramdaysa
Evet.
caizdir, problem değildir. Ve seb'aten izâ feraga min ef'alil hac. Tabi yedi günde hacın fiillerinden tamamen boş olduğu zaman ne yapacak? Tutacak. Yani hac bitti. Hac eylemleri tamamen bitti. Yedi günde o zaman tutacak arkadaşlar. Oldu mu?
Tamam.
Tabi tam tamına tilke aşeretun kamile oldu. Tamı tamına on gün oldu. Feillem yesummis selasete, <clears throat> şayet adam o üç günü oruç tutmadı. Yani Arafe'yle bitecek veya daha önce diyelim ki ihramdayken tutmamışsa, değil mi? Kurbanını bulamamış, kesememiş. O Arefe ile bitecek şekilde üç gün oruç da tutmamışsa, lem yüzzihi, artık bu adama kifayet etmez, yeterli gelmez. İlle demmu.
Ancak
Ancak ne gerekir?
kan gerek.
Ancak kan dökmesi gerekiyor. Başka çaresi kalmadı değil. İmam Şafii rahmetullahi aleyhi <clears throat> ne yapmıştır? Buna muhalefet etmiştir arkadaşlar. Şimdi bu adam e, normalde bu adam üç gün hani Arefe günü e, ne denk getirecek şekilde son gününü e, oruç tutmamışsa, e, bu adam memleketine geri dönmüşse, değil mi? Memleketine geri dönmüşse ve kendi memleketinde oruç tutarsa bu yeterli gelmez. Bu mutlaka ne yapması lazım? Mutlaka bir kurban kesmesi lazımdır yani. Başka bir şey buna yeterli gelmiyor arkadaşlar.
Evet. Ve in şa'e, şayet adam dilerse, tamam arkadaşlar, en yesukal hediye, yani o kurbanı göndermeyi, sevk etmeyi, ehrame bil umreti, bu adam umre için ihrama girer, ve sâke, o kurbanını da gönderir, ve feale ma zekerna, ve söylediklerimizi bir bir yapar arkadaşlar. Ve huve afdalu, ki bu daha afdaldır. Ve la yetehallelu min umretihi, ve umresinden ne yapmaz? Umresinden çıkmaz. Ve yuhrimu bil hacı. Bakın, hac için ne yapar? Hac için ihrama girer. Bu temettu'u yapan adam. Oldu mu arkadaşlar? Hmm. Feyda halaka yevmen nehri, şayet bu adam kurban bayramının e, yani birinci gününde halk ederse, halle minel ihrameyni, bu her iki ihramdan da çıkmış olur. Oldu mu arkadaşlar? Yani hem umre ihramından hem de hac ihramından çıkmış olur. Her iki ihramdan da çıkmış olur. Feyda halaka yevmen nehri halle minel ihrameyni ve zebaha deme temettu'i, tabii ki temettü kurbanını da kesecek. Ve leyse li ehli Mekke, Mekke ehli için yoktur. Ve men kâne dâhilel mikati, bir de mikat sınırları içerisinde yaşayan kişiler için yoktur. Temettu'un ve la kiran. Yani haccı temettü, haccül kiran olayı onlar için söz konusu değildir.
Onlar kurban kesmiyor yani.
Yok, yani onlar için söz konusu değil. Ve in adel mutemetti'u ila ehlihi, şayet o mutemetti' yani ne yapan? Hacı temettü yapan kişi dönerse ila ehlihi, mesela memleketine falan, e, ehline dönerse, ba'del umreti, mesela umre yaptıktan sonra <clears throat> ve lem yekun saqel hediye, ve bu adam eğer bir kurban da göndermemişse kesilmesi için, e, batala temettu'uhu, batal oldu.
Nasıl olur?
Temettü batal oldu. Ve insaka, şayet eğer sevk etmişse, göndermişse bir kurban, lem yebtul, ne olmaz? Batal olmaz arkadaşlar. Bunu İmam Muhammed muhalefet etmiştir. İmam Muhale- e, Muhammed ne diyor? Yani diyor bu böyle de yapsa yine batal olur. Yani gönderse de batal olur demiş. Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.